Değerli Müslümanlar, evren genişlemesi. Zariyat suresinde 47. ayetinde Allah şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَاِنَّا لَمُوسِعُونَ. Biz göğü kudretimizle bina ettik ve şüphesiz biz onu genişletiyoruz. Genişletmek değerli Müslümanlar, ayetin yani buradaki geçen genişletmek manası lemusi'un, evsa'a kelimesinden türemiştir. Lemusi'un genişletmek manasını içermektedir. Fark ederseniz le diyoruz. Le musi'un. Bu musi'unun başındaki le, le musi'un dediğimiz le lam-ı tekit olup, Arapçada lam-ı tekit olup, nedir bu lam-ı tekit? Takip ettiği isim ve sıfata vurgu yaparak çok fazla anlamı katar. Yani buradaki çıkacak mana nedir? Biz evreni çok fazla genişletiyoruz anlamına gelmektedir. Allah Azze ve Celle diyor ki biz evreni genişletiyoruz. Çok fazla. Peki bilim buna ne diyor? Bilim diyor ki 20. yüzyılın başlarına kadar bilim dünyasında hakim olan tek bir görüş vardı. Evrenin durağan bir yapıya sahip olduğu ve sonsuzluktan beri aynı şekliyle süre geldiği görüşüydü. Yani o zamanın bilim insanları diyorlardı ki evren durağandır, hareket etmez diyorlardı. Allah da diyor biz genişletiyoruz daha 1400 sene önce. Bu hitabı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanlara söylüyor. 20. yüzyıla kadar hiçbir bilim adamı evrenin genişlemesinden bahsetmemiş. Bırakın bahsetmeyi, belki hayal bile etmemişti. Değerli Müslümanlar, Rus fizikçi Alexander Friedmann, Belçikalı evren bilimci Georges Lemaitre adındaki bu bilim adamları 20. yüzyılın başlarında evren sürekli hareket halinde olduğu ve genişlediğini teorik olarak hesapladılar. Ne zaman? 20. yüzyılın başlarında. Yani bu gerçek 1929 yılında gözlemsel olarak da ispatlandı. Gözlemsel olarak. Amerikalı astronom Edwin Hubble kullandığı dev teleskopla gökyüzünü incelerken yıldızların ve galaksilerin sürekli olarak birbirlerinden uzaklaştığını keşfetti. Bilim adamları teleskopla keşfederken Bu evrendeki yıldızların birbirlerinden uzaklaştıklarını fark ettiler. Yıldızlar ve galaksiler sadece bizden değil, kendilerinden de uzaklaşıyorlardı. Evrenin genişlemekte olduğu ilerleyen yıllarda yapılan gözlemlerle de kesinlik kazandı. Yani artık teleskopla bu kesinlik kazandı. Bilim adamları tarafından benimsenen görüş artık evrenin genişlediği görüşüydü. Peki siz diyeceksiniz ki bunlar genişlemekte bahsetmedi. Dediler ki yıldızlar birbirinden uzaklaşıyorlar. Bakın ne demek bu? Her şeyin sürekli olarak birbirinden uzaklaştığı bir evrense sürekli genişleyen bir evren anlamına gelmektedir. Nasıl ki? Şöyle anlayabiliriz. Evren genişlemesini evrenin şişirilen bir balonun yüzeyi gibi düşünün. Balonun yüzeyindeki noktaların balon şiştikçe birbirlerinden uzaklaşmaları gibi evrendeki cisimler de evren genişledikçe birbirlerinden uzaklaşmaktadır. Bu bilimsel gerçek henüz hiçbir insan tarafından bilinmezken insanlar, hatta o zamanki insanlar güneşi bir elma büyüklüğünde zannederken Kur'an asırlar önce bu hakikati bildirmiş, evrenin genişlemekte olduğunu açıkça beyan etmektedir. Bunu neyle izah edebilirsiniz değerli Müslümanlar? 14 asır önce haber vermiş. Peki bu neyle açıklanabilir? İki şeyle açıklanabilir. Bir, ya bir beşer bu bilimsel gerçeği tek başına keşfetmiştir. İki, ya da bu haber evreni yaratan ve onu genişleten Allah'ın haberidir. Ve bu haberin yazıldığı kitap Allah'ın kitabıdır. Ve bu kitabı tebliğ eden zat da onun Resulüdür. 14 asır önce teleskopun isminin bilinmediği bir devirde bir beşerin bilmesi elbette mümkün değildir. Dünya tarihinin en büyük dehaları gözlemleriyle ve bilimsel uğraşlarıyla genişleyen evren modelini çizememişler. Hatta bunu akıllarının ucuna bile getirememişlerdir. 14 asır önce teknolojinin olmadığı bir yerde çölde yaşayan ve okuma yazma bilmeyen bir beşerin kendi sözü olamaz.